Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2000 abonede yapacağımız hesabın çekilişiyle birlikteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir hesap. Herhangi bir şey yok içinde. Sadece leveli bir de Fatih'e galiba artısı falan var. Şöyle hatta bakalım. Yükseltilerden. Bir bakalım neler artılı. Yani kelebeğe artı 1. MPT artı 1. Onun dışında da herhangi hiçbir şey yok herhalde ya. Anlamadım. Ama dediğim gibi bu hesabı 2000 aboneye kadar sürekli para yatırıp bu şekilde dizeceğim arkadaşlar. Hatta gördüğünüz gibi şöyle destedir, kasadır, bir de materyal falan bir şeyler aldım. Biraz zula altını falan çektim arkadaşlar. Biraz diziliminin ilk tanıtımı videosunu falan çekiyorum şu anda arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım bir. Şu anda işte şöyle göstereyim ilk halini. Şöyle bir Fatih'e sadece Quantum var. MPT'ye Vendetta susturucu falan var. Böyle bir hesap. Bunu canavarlaştıracağız. Hiç merak etmeyin. 2000 aboneye özel güzel bir hesap çekilişi yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bir deniz kasasıyla başlayalım bakalım. 12 yıldız. 10.000 ZP. Güzel ZP'ye ihtiyacımız var. 150 materyal. 20.000 ZP çok iyi. 10.000 ZP daha. Şöyle bir sunucu değiştirelim. Benim genelde uğurlu sunucum sunucu 10. Ama tabii şu an Zula bug'a girdi yine ya. Of neyse. Ortalığı hesaplara şeylere geçmiyor sunuculara. Şöyle bir Keops kasası 12 yıldız. Yıldız verme abicim. Yıldız verme bebeğim. Heh, 20.000 XP. 25.000 ZP. Ve 10.000 XP daha geldi. Evet şimdi 27 level olduk arkadaşlar. 25 leveldik. Güzel. Şimdi materyalleri açalım şöyle bir. Öncelikle güzel bir artı basarız şimdi. Bir şeyler oldu gibi. Bakalım. Şu destelerden de açalım arkadaşlar hemen. Oo güzel. M93R, P90. Fena değil işte diyelim. Destan sona gelmeyeydi iyiydi. FNFL Pro. Çok kötü geliyor be. Rekabet sunucusunda bir açalım arkadaşlar desteği. Desteler. Hadi bakalım. Destansı sona gelme. Güzel, güzel.
Oh oh oh, tamam. Çok iyi geldi. Oo, oo. <laughs> Kar 98'e plus bir de susturucu. Çok iyi. Bu şey ateş ettiğin zaman hasar falan gösteriyor. Çok iyi. Tamam ya oo, iki tane elit. Canavar bir hesap yapacağız. Merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi burada istatistik sıfırlamamız falan da var. Onları da kullanabiliriz. Şimdi bence bu hesaba Kar 98 yakışır ya. O kuantumdan sonra harbi yakışır yani. Şöyle bir Kar 98'e bakalım arkadaşlar. 34 seviye istiyor almak için. Şu an basamıyoruz yani anlaşılan. Gözler üzgün. Hayaller kırık. Evet, 34 seviye istediği için şu anda basamıyoruz arkadaşlar. Onun dışında ne yapabiliriz şu anda hesaba diye düşünüyorum. Bir bıçağa basalım arkadaşlar. Bıçak lazım bize biliyorsunuz. Kelebeği artılayalım ya. Direkt kelebeği artılayalım bence. Hemen. Şöyle artı 2. Artı 5'e kadar yolu var bunun. Artı 3. Az materyal istiyormuş zaten, güzel. Artı 4. Şunu da bas. Güzel. Artı 5 en azından hızını artırdık. Daha sonrasında şu anda neye basabiliriz? Tabancaya basalım arkadaşlar. Silahlar, tabanca Glock 18 tabii ki de her zamanki gibi main silahımız. Şöyle bir yükselt babacım. Hadi bir yanmadan yüksel bakalım sen de. Yapma be abi ya. %90'la nasıl yanabilirsin ya? Zaten materyalimiz az. Güzel. Hadi bir artı 5. Çok güzelsin. Bunu da bir artı 5'te tutsak mı şu anda? Yok. Hareket hızı artıyormuş artı 6'da. Bir artı 6 basalım onu da. Çok güzel, tamam. Artı 6'da kalsın bu da. Onun dışında bakalım bir özelleştirmelere. M4A1, AWP'yi geç. Bunun güzel desenleri falan çıkmış. Türkiye desen falan güzel. Efsane. MPT 76 böyle. Daha bunları özelleştireceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Böyle bırakmayacağız yani hesabı size. Daha gelişmeleri devam edecek bu hesabın.
Ben Kar 98'i bir görmek istiyorum da. Heh. Uy, kuantum güzeldi desen falan da çıkarırsak efsane olur. Pate falan burada bir şeyler var. Güzel, bu hesabı dizeriz dediğim gibi. 2000 aboneye kadar full dizeceğiz arkadaşlar hesabı. Ondan sonra da size çekilişle vereceğiz, merak etmeyin. Ama dediğim gibi 2000 aboneye kadar full dizmemiz lazım. Onun dışında Zula Pass var. Şu anda burada Zula Pass'ı yani eklenti garantili. Satın alsak mı diye düşünüyorum Zula Pass'ı da. Hadi satın alalım Zula Pass'ı. Daha ben kendim satın almadım kendi hesabıma. Buraya Zula Pass'ı satın aldık. <laughs> Arkadaş. Evet, şöyle bir Zula Pass kasası da verdi. Şimdi buradalar. Şunları da bir hemen açalım arkadaşlar. 28 seviye güzel. Belki level atlarız da buradan şeyi de alırız. Aa, Kar 98. Ya sen adamsın ya. İkili bomba güzel. İkili bomba deseni miydi o? Deseniymiş. Komutan bomba deseni. Bende daha yok ya. Evet, ZP'miz falan. 29 level çok iyi. <laughs> Güzel güzel. Materyal. O 7500 materyal çok iyi. Bir de şu desteler falan efsane oldular. Hadi bakalım güzel bir şeye gel. Allah kahretmesin seni ya. Altın ustası. Oy oy. Oy oy oy. Auga safir desen çok iyi be. Mükemmel. Tamam, şimdi hemen şöyle şunları da bir açalım. Güzel. Mehmetçik Pro'yu da dizmiş olduk. <laughs> Onun dışında ne kaldı? Şimdi bir Kar 98'e yükseltelim be. Ama çok istiyor materyal. Aşırı fazla istiyor arkadaşlar. Yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz artık, ne yapalım. Oha ya sen de ama yani. Birader. Ha, şöyle bir basalım. Hadi geç be. Hadi geç be. Yapma be. <laughs> %45'te de zor geçerdi zaten de. 50 kayıp azaltıcı kullanalım bari. Bu ne?
Şunu bir basalım %52 ile. Oha. Yandık desene. Materyal gereksinimini de karşılayalım. Abi bari artı 3'e geç be. Kırma bizi hadi. Son kez denedim. Yok, geçmiyor. Hadi son kez. Geçti. Oh be. Neyse, en azından artı 3 yaptık. Bunu daha çok artırırız zaten. Kasırga kasasında neler varmış ya böyle. Abi çık yukarı. Heh. Onun dışında setlerden var burada. Kasırga kasası falan buradan veriyormuş zaten. Bundan alalım. Niye ondan alıyorsak? Tamam, tamam. Bir tane de bundan aldık. Tamam. Şurada harca kazan da olması lazım. Harca kazanları da alalım arkadaşlar. Biraz kastı ama. Güzel. Bunlardan da güzel bir şeyler çıkar şimdi. 2021 aylar kasası ne ya? Ne garip garip kasalar gelmiş eyvallah. Evet, sunucu 2'ye girelim direkt buradan. Dolu sunucu bu. Şöyle bir açmaya başlayalım bakalım. 20.000 XP çok iyi. 500 materyal fena değil. 200 materyal 10.000 XP. 30 yıldız çok iyi. 25.000 XP. 25.000 XP daha. Level atlamış olmamız lazım şu anda, evet. Tümü TRX ne ya, ne yapacağız biz TRX'i? Neyse, bunu da dizmiş olduk. Çeytağı da dizmiş olduk. Güzel. Tamamdır. Şimdi 2021 aylar kasası. Destansı Kasım kasası. Hadi bakalım. Transform deste. Glock 18. Şimşek kasasından ne çıkıyor? 10.000 XP. Bir tane daha. 10.000 XP daha. Güzel. Bir level daha atladık arkadaşlar. Bu neymiş? Tümü destansı Mehmetçik Pro destesi. Güzel. Şimdi yine rekabet sunucumuza girelim biz. Ya da Klan 1'e girelim bu sefer. Klan 1 kasalar. Hadi bakalım. 7500 EP. 500 materyal. 5 yıldız ne Allah'ını seversin. Dalga mı geçiyor? 7500 XP. Kasırga kasası daha güzelmiş. AUG 7 günlük. Çıkartma. Atlantis. Yayında da bu hesapla mı oynasak diye düşünüyorum ya. AUG 3.
Tamam. Deste çıkması iyidir. İhtiyacımız var. İkili bomba falan filan. İkili bombanın MP76'da çıktı. İkili bombanın deseni geldi ya, o sınırsız mı acaba ya? Alsam mı kendi hesabımı da? Ondan bir dene. Şunları da bir açalım. Sonrasında zaten bitiyor. Atlantis koleksiyon destesi. Güzel. Belki güzel bir şey çıkar. Evet çıktı. <laughs> Nah çıktı. Kar 98 kill sayıcı. Güzel. Kar 98'e bir şeyler çıksın da sürekli. Eksik kalmasın Kar 98'imiz. Karımız. Karımız. Bayağı 16 günlük falan oldu bu da. Güzel. Şimdi. Hah. Lazerimiz de çıkmış. Tamam. Güzel. Bir de sen çıkardık mı tamamdır bu. Materyalleri falan da açalım. Evet. Bu da tamam. Şimdi özelleştir diyelim. Oy. Yalnız şu ikili bombanın deseni de gayet güzelmiş ya. Bunu alınır ya. Bunun için alınır sırf Zula Pası. Ben bir daha çekip alayım ya. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hesap şu anlık arkadaşlar. Bunu dediğim gibi daha yükselteceğiz. Hiç merak etmeyin. İkinci slot, ha, burada kar 98 var. Bunu ikinci slota yerleştirelim. İkinci slota bunu yerleştir. Güzel. Evet. Bunda ne varmış? Auga Safir desen çıkmış değil mi? Güzel. Auga da bir artı bassak mı ya diye düşünüyorum şu an. Auga değil de bence bir tane üstünden gidelim. MPT hazır artı birken MPT'yi artılayalım direkt. Bence yani. Aynen. Hem susturucusu falan da var. Silah ana yükseltelim bakalım. Geçmedi. Ha geçti lan. Bu da geçti. Helal olsun. Geçti. Yok <laughs> abartmayalım o kadar. Yine yandı galiba. Yanacak böyle tabii. Şimdi materyali bitirmeyelim tamamen arkadaşlar. Biraz dursun en azından materyal. Şimdi ne yaptık? Artı 3'ledik MPT'mizi de. Artı 6 Glock'umuz oldu. Kelebeğimiz oldu. Bir de bombaya artı basalım. Basabildiğimiz kadar. Az önce keşke o kadar harcamasaydık ya.
Tamam. Artı 1. Artı 5 yapsak yeterli bizim için şu anlık. Tamam, çok güzel. Yapma be. Yanma. Bu kadar erken yanmanı beklemiyordum. Çok güzel. Yandı. Hadi son kez deneyebiliyoruz zaten. Bunu da geçti galiba. Adamsın be. Tam artı 5'te. Güzel. Bombamızı da artıladık. Şu anda fırtına kasası 3 tane aldık. Bakalım bunu da bir açalım. Recep ne ya? Karakter kasasıymış zaten bu, tamam. Normal kasa sandım ben bunu. 20'ye bir şey yok galiba zaten. Aa, kraliçe kasa varmış bir de. Tamam, bunu da kasa. Güzel. Hesap şu anlık böyle arkadaşlar. Auga 3 platin destesi falan geldi. Lan demin gelseydim biz Auga zaten <laughs> artı basardık, ne güzel olurdu, daha iyi olurdu yani. Evet, şu anlık böyle oldu hesap arkadaşlar. Daha da dediğim gibi geliştireceğiz. Şu bombamızı da bir yerleştirelim slotlarımıza. <clears throat> Ekstralarda şu an bir şey yok. ZP'yi de şu anda harcamak istemiyorum arkadaşlar ekstralar için. Oynamayacağımız için daha hesapta. Ekstralar değil de kasalarda var mı son Zula altınımızda alabileceğimiz bir şey? Bulut kasası varmış. Şunu da alalım. Bir şunu da açalım arkadaşlar. %10 çelik yelek. <laughs> 100 çelik yelek. 100 materyal. Şuradakileri de hemen bir cümbürleyelim. Güzel. Fena değil. Eh işte. Ah, bıçak bıçak bir şeyler gelmiş. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir hesap şu anlık arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi bunu daha dizeceğiz biz. Bu şekilde bırakmayacağız yani, hiç merak etmeyin. Onun dışında herhangi bir şey yok şu anlık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu hesabı daha çok dizeceğiz ve size hediye edeceğiz. Şöyle desenlerini de tekrardan göstereyim size. Şu anlık olanlar. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bu hesabı 2000 abonede size vereceğiz. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.